Selam dostlarım, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün ilk bulduğum silahla oynayacağım. Yanımda da en yakın arkadaşım var, İdam. Onu da birazcık bahsedeceğim size ondan. Şimdi içeri doğru ufak ufak girelim. Dostlar bu arada başlamadan önce bir like atıp bir de abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Biraz hızlı konuşuyorum, rap yapar gibi <laughs> farkındayım ama niye böyle oldu anlamadım. Tamam, ikincisinin göstermeye pek niyeti yok. İçeride. Şöyle birazcık yedi altmış iki şorlarsam. Tamam, fena değil. Bu arada dostlar İdam'ın da Instagram ismini sağ üstte koyuyorum. Onu da gidip takip edebilirsiniz. O da yeni başladı video işlerine. Yani uzun süredir oynuyoruz ama video işine o yeni başladı. Tamam, güzel, fena değil. Dostlar Power Plant'ta adam kalmadığı için buraya geldik. iki üç kişiymiş. Tamam, bir baygın. Bir tane de içeride üst kattan ses alıyorum. Onu da bir indirirsek rahatlayacağız. Ben bomba çektim. Gerek kalmadı zaten. Gerek kalmadı. Buradan da çıkalım. Dostlar gerçekten adam yok oyunda. Yani <laughs> araç. Güzel. Tamam, birazcık kolsuzluk yapmış olabilirim ikincide ama. O arkadaşın zaten tutmaya gidemez. Öyle bir şey intihar olur. O yüzden ben rushlıyorum buradan. Ve göstermiyor. Tamam, fena değil. Güzel. Evet dostlarım, İdam'la e, biz yerel sıralamaya kazacağız yirminci sezonda eğer olursa tabii ki de. Yani bu işle gerçekten uzun süredir uğraşıyoruz. Uzun süredir P U B G Mobile oynuyoruz. Arkadaymış. Uzun süredir P U B G Mobile oynuyoruz ve yani artık bir şeyler yapmanın <laughs> zamanı geldi gibi bir düşünce kapladı bizi. O yüzden hain. Hain şerefsiz. Geliyorum lan, bekle sen. Sen orada bekle, ben geliyorum. Aynen öyle yatmaya devam et, geliyorum ben. Şöyle ufak ufak sağdan girelim adama da. Tabii olursa. Sağ var. Güzel. Şimdi sıra.
Ya adamda bug var ya ben vuramadım. Bir şey oldu ama yani şey yapamadım, tam eğimi tutturamadım galiba. Seni de alayım kardeşim böyle bir. Tamam. Şimdi dostlar bu arada ikimiz de iPad sekizinci nesilden oynuyoruz. İkimiz de altmış F P S şu an. Yani eskiden tabii on beş F P S olduğumuz için güzel bir yer. Tamam. Zaten bu gerçekti. Diğeri bottu. İkimiz de eskiden altmış F P S oynuyorduk. Yani kötü yerlerden bu yere kadar geldik. Ve bu gerçekten zor oldu bizim için. Ha, düşünsene altmış F P S oynuyorsun, turnuvadasın ve hiçbir şansın yok yani. Yenileceğini bilerek turnuvalara katılıyorsun. <laughs> O yüzden yani şu an ikimiz için de çok güzel. Hemen şuradan botu da çektik, gidebiliriz artık. Birazcık daha leş kovalamamız lazım. Hemen idamı da alacağım. Dostlar bu arada umarım yani bunun için uğraşacağım. Herhangi bir şeye kendimi yorarak değil de emek vererek gelmeye çalışacağım. Bir an bot kilimi çekti sandım. Evet şuradan bir geçelim. Evet dostlar, dediğim gibi buradan tekrar edeyim artık. Uğraşacağım. Umarım yerel sıralamada ismimizi gösterebiliriz. Umarım yani bir yerlere gelmek istiyoruz çünkü artık. Öyle birazcık arkaladım ama bu bir hainlikti, evet haklısınız ama yapacak bir şey yok. Biraz üzüldüm ama geçti şimdi. İşte yerel sıralamada kendimizi gösterebiliriz umarım. Çünkü yani emek veriyoruz, uzun süredir oynuyoruz. Bunun için de yanımızda olmanız, yorumlarda vesaire yazdığınız şeyler çok mutlu eder gerçekten. İdamla gelsin bir drop'a basalım şöyle. Ben zaten silah almayacağım. Sadece öyle kask yelek falan diyeceğim. Onlar da tam, o yüzden bir sorun yok yani. Öyle bakacağım sadece. beş kişi kaldı, hatta üç kişi kaldı. Yani adam çıkmadı ya. Hiç çıkmıyor gerçekten. Uzun süre boyunca böyle e, oynadım ve bir şeyi fark ettim. Eskiden biz oynadığımızda, atıyorum Pochinki'ye atladığımızda veya işte Pecado'ya atladığımızda o kadar çok adam gelirdi ki yani böyle yer bulamazdın silah alabilecek ama işte şu an oyuncu kalmamış gerçekten. En kalabalık bölgelere bile atlasanız adam çıkmıyor karşınıza. Bunu yani eskiden oynayanlar bilir. Dostlar bu arada adam arıyoruz. İki kişi kaldı, hala çıkmadı adam.
Bu arada da konuşalım. Evet, gerçekten boş vakit şu an buldum ben konuşmak için. Dostlarım, e, Instagram linkini açıklamaya koyuyorum. Dediğim gibi bunu her videoda söyleyeceğim defalarca. Oraya gelip bana istediklerinizi sorabilirsiniz. İstediğiniz kadar e, aklınızda olan soruları ya da işte tablet hakkında olan soruları ya da benim hakkımda olan sorularınız varsa sorabilirsiniz. Bunu hiç çekinmeden yapın veya yorumlara yazabilirsiniz. Hiç sorun değil. Botçuk. Botçuğu bir çekelim şuradan. Tamam. <clears throat> Evet dostlarım, video birazcık uzun oldu. Yani on dakikayı bulur mu bilmiyorum ama bir yedi sekiz dakika olur gibime geliyor. O yüzden buraları kesmeyeceğim zaten. Anlatacağım birkaç şey olduğu için buraların hiçbirini kesmemeyi düşünüyorum. Dostlarım, Instagram'da güzel bir kitleye ulaştık. Güzel videolar paylaşıyorum. Orada da gündelik işte attığım maçlardaki fightlarımı falan paylaşıyorum. Ki bu benim için güzel bir şey. Çünkü oynadığım oyunu insanlar da biliyor. Oynama tarzımı insanlar da biliyor. Beni de insanlar biliyor bu şekilde.
Allah Allah Allah.
Evet dostlarım, kısacası böyle yani. İstediğiniz video fikirleri olsun, yapmamı istediğiniz şeyler olsun, bana Instagram'dan ya da şu anki bu yorumdan belirtirseniz elimden geldiğince yapmaya çalışırım. Zaten biz bu fikri de Instagram'daki birkaç arkadaşımızla beraber bulduk. Yani onlar bana yazdılar. Ben de iki gün sonra, yani bugün videosunu size atıyorum. Bu şekilde oluyor. İstediğinizi yazabilirsiniz. Son adam gerçekten çok uğraştırdı. Dediğim gibi çıkmıyor. Aha, arabasını gördüm. Tamam. Gelecek misin? Tamam. Dostlar, büyük ihtimal bunu alacağız. O yüzden şimdiden videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz ne mutlu. Evet, kendinize iyi bakın dostlarım.